Başlayın. Kaç tane muzu? <laughs> Hadi önce. <laughs> Acele etmeyin ama tamam yani. Soymanız da çünkü şey yapıyor. Evet. 2 dakika süreniz var. 2 dakikada bir tane muzu sen yedin herhalde Doğanur. İkinci muza geçtin mi Doğanur sen? Geçtin mi? İkinci muz. Hayır, yarım yarım yemek yok, saymıyorum yarım yarım yemeleri. 2 dakikada <laughs> kaç tane muz yiyeceksiniz?
Ben çok yiyorum.
1 dakika olmak üzere. Daha olmadı da. Yavaş Doğanur. <laughs> Yavaş ye. Hepsini öyle ağzına değil. Yavaş yavaş yiyin. <laughs> Zaten abin geride geride. Hadi. 1 dakika oldu. 2 dakika olacak şu an. 2 dakika. Doğanur. <laughs> Hayır, öyle olmaz. <laughs> Doğanur, hani sen önden gidiyordun, ne oldu? Hayır, yut da yut da anneciğim, <laughs> yut da. Bak abin gibi güzel ye bak maşallah. Öyle abin yapmıyor senin gibi. Senin yaptığına bak. Bak abin kibar kibar yiyor. Güzel güzel yiyor. Ya sen çok kötü yedin. Sen bu yarışmaya aslında bir nevi kaybettin. <laughs> Neyi sen kaç tane yedin? Bir tane mi?
İki tane.
İki tane mi? Sen kaç tane yedin? İki mi? Hadi. <laughs> Üçüncüsünü. Hadi bakın üçüncüsünü kim bitirecek? Son 2 dakika kaldı. Ay bitiyor. 2 dakika bitiyor çabuk.
Ben bitiremedim.
<laughs>